Evet arkadaşlar, 51. sorudayız. Buradan ben okuyorum. Takip edin. İnnemâ yumeyyizul imâretel İslamiyyete huve tasmimu hendesetil meâzini vel gıbabi. Evet. İmare, mimari dediğimiz kelime. Meyyeze yumeyyizu ayırmak, üstün kılmak. Tasmim, tasarım, sammeme, tasarladı. Evet, hendese, mühendislik, geometri. Meazin, cemi bir kelime arkadaşlar. Mi'zenetun meazinu. Evet, minare. Kubbetun, gubebun ya da diğer cemisi, gıbabun, kubbeler. Şimdi mana verelim. İslam mimarisini üstün kılan ya da farklı kılan şey minarelerin ve kubbelerin geometrik veya mühendislik tasarımıdır. Fakat irtebatat irtibatan vesikan bil imaratil İslamiyeti. Bu irtebatat fiili müennes olduğu için hendeseye gider. Bu minarelerin ve kubbelerin geometrik tasarımı İslam mimarisi ile sıkı bir ilişki içinde olmuştur. Vesikan, vesik sağlam, sıkı. Ve bir hassatin özellikle de bunu atfetmemiz gerekiyor. İmaratil mesacidi, İmaratil İslamiye'ye atfediyoruz. Özellikle mescitlerin yani camilerin mimarisiyle ciddi bir irtibat içindedir. Fakat şehidetil mezide minet tatavvuri, yani İslam mimarisi el mezid çok, oldukça fazla. Tatavvur gelişmek, biliyoruz bu kelimeyi. İbda orijinallik ya da sanatsal şekil verme. İslam mimarisi birçok gelişim ve sanat ya da orijinalliğe şahit olmuştur. Ala eydi taifetin kebiratin, büyük bir grubun elinde. Kimler bunlar? Minel mi'mariyinel müslimin. Müslüman mimarlardan büyük bir grubun elinde İslam mimarisi büyük bir gelişim ve sanata şahitlik yapmıştır. İbbânel asril vasit. Vasit Asrul vasit orta çağ. El vasit orta. İbbane bir zarf arkadaşlar bu. İbbane boyunca, süresince, sırasında, orta çağ boyunca. Ve ekseru ma teferradet bihi hâzihil imaratu, teferrade bi tek olma. Bu mimarinin, yani İslam mimarisinin en çok tek başına kaldığı şey, yani kendisine ait olan en önemli şey ve faradathu ala cemi'id düveli, farada ala yaptırım uygulama, farz kılma, diğer tüm ülkelerin üstünde tutan şey topluyoruz. Bu mimarinin tek olduğu ve diğer bütün devletlerin, ülkelerin üzerinde tutan şey, şimdi haber geliyor. Huve imaratul mesacidi. Camilerin mimarisidir. Ve şa'eti zurufu, zarfın zuruf şart. Şa'et, şa'a yeşâ'u istedi, irade etti. Şartlar istedi, yani şartlar gerektirdi. Neyi? Meful geldi şimdi. En yuasira mi'mariyyun abkariyyun. Mi'mariyyun mimar. Abkariyyun dahi. Cemisi abakiratun gelir. Dahi bir mimarın aynı çağda yaşamasını şartlar gerektirdi. Kimdir bu dahi mimar? Ve huve Sinan Paşa. Sinan Paşa imiş. Şimdi yuasiru fiilinin mef'ulü geldi. Kiminle aynı çağda yaşaması? Es-Sultane Süleymane el-Kanuniye. Yani Kanuni Sultan Süleyman ile aynı çağda yaşamasını gerektirdi. Fakat temeyyezet a'maluhul binaiyetu, Sinan Paşa'nın vel mimariyetu, hem yapıyla ilgili, binayla hem de mimariyle alakalı olan bu çalışmaları ayrıldı, üstün oldu. Farklı oldu. Temeyyezebi. Bil kesrati çokluk, yani büyüklük. Yani en önemli şeylerden bir tanesi Sinan Paşa'nın mimarisindeki göze batan şey büyüklük. Vel metaneti sağlamlık. Vel fehameti görkem, heybet, ihtişam. Ve yefidu min lemasatil cemalil mi'mariyil lafiti.
Fada yefidu taşmak. Lemsetün lemesat dokunuş, dokunuşlar. El cemal estetik. El lafiti lefete yelfitu dikkatini çekti. El lafit dikkat çeken ve mimari estetik dokunuşların ellafiti dikkat çeken mimari estetik dokunuşlardan efendim göze batan büyüklük, sağlamlık ve görkemle ayrılmıştır. Üstün olmuştur. Câe tefevvuguhu Sinan tefevvaka malumunuz başarılı oldu. Muvaffak oldu. Câe tefevvuguhu Sinan Paşa'nın yani Mimar Sinan'ın bu başarısı geldi. Ke mimariyin kebirin. Ke arkadaşlar nekre bir kelimenin başına geldiği zaman özellikle olarak Türkçe'ye aktarımı o şekilde olur. Ke mimariyin kebirin büyük bir mimar olarak başarısı geldi. Fi ahdi Sultani Süleyman el Kanuni Kanuni Sultan Süleyman döneminde büyük bir mimar olarak başarısı meydana geldi. Ve fi ihdel hamalatil askeriyeti ma'a Sultan Süleyman Sinan Paşa'nın yani Mimar Sinan'ın Kanuni Sultan Süleyman'la beraber askeri hamlelerin birinde yani askeri operasyonların birinde enşe'el mimariyyül abkariyyu bu dahi mimar yaptı, inşa etti. Cisran bir köprü. Fevka nehri Pron, Pron nehri üzerinde yaptı. Hilale erba'ate aşara yevmen. Hilale biliyorsun içerisinde süresince. 14 gün içerisinde. Ve bena ahara ale Danub ve Danub nehri üzerine de başka bir köprü daha yaptı. Velida bu iki çalışmasından dolayı menahahu sultanu sultan ona verdi. Menaha yemnahu karşılıksız vermek. El minhatu burs buradan gelir zaten. Karşılıksız verdi. Neyi verdi? Lakaba kebiri mühendisi devletil Osmaniyeti. Osmanlı Devleti'nin baş mühendisi lakabını. Vakat edda hurucul muallimi Sinan. Bu el muallim burada üstad denilebilir. Üstad Sinan Paşa'nın çıkışı edda ila götürdü. Sevk etti. İlası birazdan gelecek. Neye çıkışı? Lil futuhatil harbiyetil urubbiyeti. Avrupa savaş fetihlerine Sinan Paşa'nın, Üstad Sinan Paşa'nın çıkması ila sakli mevhibetihi sakala yaskulu parlatmak, mevhibe kabiliyet. Kabiliyetinin, yeteneğinin parlamasına, parlatılmasına götürdü, sebep oldu.
Fekânet hunâke fursatun, dolayısıyla Sinan Paşa'nın Avrupa'daki fetihlere katılması ile beraber burada oluverdi. Ne oldu? Fursatun, bir fırsat oldu onun için. Lil ittila'i, ittala'a ala öğrenmek, öğrenmeye, vakıf olmaya. Alel amar iril urubbiyeti vel fununil muhtelifeti, Avrupa'nın işte imaratun amair gelir arkadaşlar. İşte mimari, yapı, sonra günümüz Arapçasında apartman, bina, Avrupa yapılarına ve çeşitli sanatlara vakıf olmasına bir fırsat oldu. Fakat teessera kesiran ve Sinan Paşa yani Mimar Sinan oldukça etkilendi. Bi fununi asrın nahda, asrın nahda arkadaşlar Rönesans. Rönesans sanatlarından çokça etkilendi. Bil izafeti, şuna ilaveten. Bil izafeti li teessürihi, teessera malum etkilenmekti zaten. Müsbekan daha önce. Daha önce etkilenmesine ilaveten. Yani daha önce de etkilenmişti. Nereden etkilenmişti? Bil canibil fenniyyi lil imareti selçukiyeti. Selçuklu mimari sanatının sanatına daha önce sanatından daha önce etkilendiğine ilaveten bu Avrupa fetihlerinde Rönesans sanatlarında oldukça etkilendi. Ve neşe'et fi aklihi, ortaya çıktı malum, belirdi aklında. Fikratul mezci beynel imaratil urubbiyeti el fahmeti. Mezece yemzücü mezc. Mezcen karıştırmak. El fahme, el fahmu ya da el fahmetu müennesi muhteşem. Şimdi toplayalım arkadaşlar. Mimar Sinan'ın aklında muhteşem Avrupa sanatı, Avrupa mimarisi ile elleti temtazu biz zeharifi, zuhrufun zeharif, süsleme. Süslemeleriyle farklılık ortaya koyan, farklı olan muhteşem Avrupa mimarisi ile vel medreseti selçukiyetil mimariyeti, Selçuklu mimarisi ile yapılmış okullar arasında bir mefhumihal İslamiyye, yani Selçuklu mimari isi ile yapılan okul bir mefhumihel İslamiyi, İslami anlayışla. Mefhum anlayış ya da kavram. İslami anlayışıyla Selçuklu mimarisi yöntemiyle yapılan okullar ve bir de süslemeleriyle farklılık gösteren muhteşem Avrupa mimarisi arasında birbirine katma, karıştırma, bir araya getirme fikri belirmiş oldu. Evet arkadaşlar, şimdi sorulara geçelim. 51'e bakıyoruz. Keyfe yumkinu temyizu fennil imaratil islamiyyi anil amairil uhra. İslam mimar sanatının nasıl ayırmak mümkün olabilir? Anil amairil uhra, diğer mimarilerden. Yani İslam mimarisinin en önemli farkı. Bakın arkadaşlar, şu ilk satırı görüyorsunuz değil mi? İlk satırlara bakın. İnnemâ yumeyyizul imâratel İslamiyyete huve tasmimu hendesetil meâzini vel gıbab. O bize yeterli. Birinci satırdan sormuş. Daha önce söylemiştim. Paragraflarda arkadaşlar ilk sorular genelde, paragrafın ilk sorusu genelde üst taraftan sorulur. Burada öyle olmuş. Bazen de tersi olur. Paragrafın ilk sorusu paragrafın sonundan da sorulmuş olabilir. Burası ilk baştan sormuş. Şimdi bakalım ki minarelerden bahseden, kubbelerden bahseden bir ifade var mı? Minet tatavvurati elleti şehideha fil usuril vusta. Orta asırlarda, orta çağlarda kaydetmiş olduğu, görmüş olduğu gelişmelerden. Burada bir minare, kubbe yok. Lirtibatihi bi fennil mesacidi dunel fununul uhra. Diğer sanatlardan değil de cami sanatlarıyla alakasından dolayı farklılık ortaya koyar. Geçiyoruz. C şıkkı min hilali tasmimil meadini vel gibabi fi amarihi. Binalarında minare ve kubbelerin tasarımı sayesinde. Değil mi? Bakın C şıkkı tam bizim istediğimiz şık. D şıkkına bakalım. Linfiradihi fi fununil a'malil binaiyetil mütemeyyizeti bil fahame. El fahame ihtişam, heybet. Yani ihtişamıyla, muhteşemliğiyle farklı bina yapıları ile bilinir. E şıkkına bakalım. İştiharil mi'mariyyin ellezine amilu fi bina'il mesacid. Okul, camilerin yapımında çalışan mimarların meşhurluğu ile.
Az önce yöntemi söyledim arkadaşlar. Dikkat edersen innema yumeyyizul diye başladı. Sonra bakın şurada hendesetül meadin vel gibab. Neresine denk geliyor? 51C'de min hilali tasmimil meadini vel gibabi fi amairihi. Yani güzel tarafı şu arkadaşlar. Bu soru nispeten kolay. Neden? Çünkü paragrafta çıkan meadin vel gibab kelimelerini hiç değiştirmeden, eş anlamlarıyla birlikte değiştirmeden direkt kendilerini yazmışlar. O yüzden kolay. Şimdi dikkat buyurun. Bu gibi sorularda hocalarım malumunuz şöyle altı çizili bir yer var. Bu altı çizili yer mutlaka sorulur. Eğer siyah puntol yazılmışsa bu gibi sorularda. Sakli mevhibetihi. <clears throat> Bunun anlamını soruyor bize. Mutlaka soracak. Sakale parlatmak, mevhibe kabiliyet. <clears throat> Ma hiyel ibaratu lleti yumkinu en tehulle mahalle ibareti sakli mevhibetihi elleti tahtaha hattun fin nassi. Metinde altı çizili olan sakli mevhibetihi ibaresinin yerine gelebilecek ibare hangisidir? Nakka efkarahu. Nakkiye yenga temiz oldu. Nakka temizledi, arındırdı. Fikirlerini arındırdı. Mevhibe kabiliyet. Bu kenarda dursun. Bakın fikir demek değil. Lemma'a parlattı. Amairahu binalarını değil. Ebraza kifaatehu. Ebraza ortaya koydu ki yeterliliğini. Esbete kudratehu. Kudretini, imkanını ortaya koydu. Hezzebe kabiliyetehu. Bakın mevhibe kelimesi arkadaşlar kabiliyet demekse sadece oradan da gitseniz şurada kabiliyet kelimesi zaten Türkçemizde var malumunuz. Hezzebe kabiliyetehu E şıkkı doğru. Hezzebe yuhezzibu tehziben eğitti, terbiye etti diğer adıyla. 53'e bakalım. Mahiye simetu elleti simetün simatun. Arkadaşlar simetün simatun bu özellik demek malumunuz. Özellik. Aynı zamanda işaret, alamet. Mahiye sime. Özellik nedir? Elleti tetemeyyezu biha a'malul mimariyi Sinan Paşa. Mimar Sinan'ın, büyük mimar Sinan Paşa'nın çalışmalarının farklılık arz ettiği, farklı olduğu özellik nedir? Asıl husus nedir? Yani Mimar Sinan'ı ayıran, farklı kılan şey nedir? Onu istiyor bizden. Metinden de belki istifade edebilirsiniz paragraftan. Tetemeyyezu a'maluhu bil kuvveti vel metanetil asileti gayril müteessirati bil fununil uhra. Asile asil yani köklü. Onun çalışmaları ayrılır. Bil kuvveti kuvvetli olmakla, yani yapmış olduğu yapıların kuvvetli olmasıyla, metanet vel metaneti sağlamlılığıyla, el asileti köklü, gayril müteessirati etkilenmemiş, bil fununil uhra diğer sanatlardan. Hatırlarsanız arkadaşlar Mimar Sinan Avrupa'ya merak göstermişti. Bir de Selçuklu mimarisinden etkilenmişti. Bakın şurada işaretlemeye çalışayım. Hatta şuradan kalemi alıp çizeyim. Bakın şurada hocalarım. Bakın burada Rönesans'da efendim etkilenme var. Bir de Selçuklu mimarisinden etkilenme vardı. O yüzden A şıkkı yanlış. İnneha nitacu, nitac ürün ya da sonuç. İnneha nitacu mezcil fennil mimariyyil urubbiyyi, Avrupa mimari sanatının karışımının ürünüdür. Bil fennil İslamiyyi Selçukiyyi, Selçuklu İslami sanatıyla. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Bakın şu altın çizdiğim yer zaten onu gerektiriyor. B şıkkı oldukça doğru bir seçenek. Sıfatuhul hassatul müteessiratu, bu etkilenmiş özel vasfı, niteliği fakat sadece nereden etkilenmiş? Bi amairil usuril vusta fi Avrupa. Avrupa'da sadece Orta Çağ mimarisinden. Evet, sadece yok çünkü Selçuklu mimarisi de var. C yanlış. Tetemeyyezu bil mefhumi selçukiyyil nakiyyi. Nakiy temiz, saf, duru, arı. Selçuklu anlayışı yaklaşımıyla ayrılır. En nakiyyi saf, sade. Dûne teessürü bil fununil mimariyetil urubbiyeti. Bakın D şıkkının tam tersi. Selçuklu'nun o saf duru anlayışından etkilenmiş. Fakat Avrupa mimari sanatından etkilenmemiş demek istiyor. C'nin tersi. Her ikisinden de etkilenmiş olması gerekiyor. B şıkkı doğru. E'ye bakalım. E niye olmaz? Tetemeyyezu bibtiadiha an gavaidi tatvir ve teessür minel fununi saideti fi hiniha. Hin zaman, said, saide hüküm süren, daha önce geçmişti bu kelime.
Geliştirme, tatvir geliştirme. Geliştirme ve dönemindeki hakim olan diğer sanatlardan etkilenme kaidelerinden uzak durmayla. E şıkkında demek istiyor ki hiçbir durumdan etkilenmemiştir. Evet, böylece elemiş olduk bunu da. B şıkkı doğru. Geçelim 54'e. Paragrafın son sorusu bu. Nestenticu min, istentece min, istenbata min aynı şey arkadaşlar. İstenbata min, istentece min. Çıkartabiliriz. Çıkartmak. Minen nassı metinden enne Sultane Süleyman el Kanuniye, Kanuni Sultan Süleyman kad menahal mimariye Sinan Paşa, Mimar Sinan Paşa'ya vermiştir. Hatta menaha fiil arkadaşlar biliyorsunuz aynen geçti metinde de. Neyi vermiş? Lakaba kebiri mühendisi devleti. Yani Osmanlı Devleti'nin baş mühendisi lakabını. Niye vermişti? Şöyle gelin hocalarım metne. Menaha fiilini bulmak oldukça kolay olsa gerek. Çünkü şu son kısımlarda geçmişti. Bakın şurası. Velide menahahu sultan lakab kebir mühendisi devlet-i Osmaniye. Niye vermiş? Öncesine bakın. Köprü yapmayla alakalı bilgiler vardı. Evet. Bakalım hangisinde geçiyor. لِأَنَّ أَعْمَالَهُ كَانَتْ تَمْتَازُ بِالْمَتَانَةِ. Çünkü Sinan Paşa'nın işleri, yapmış olduğu eylemler ayrılır. Bil metaneti sağlamlıkla, vel fehameti görkemli olmakla, el asileti köklü, el me'hudeti minel fununil mimariyeti selçukiyeti, Selçuklu mimari sanatlarından alınmış olan. Zaten sadece Selçuklu derse hatalı bu. B şıkkına bakalım. لِأَنَّ أَعْمَالَهُ كَانَتْ تَمْتَازُ بِالْكَثْرَةِ, yani büyüklük, ihtişamla farklı olmaktadır onun işleri. Ve müzeyyeneten, kânenin haberine atıf yapalım. Ve onun işler, yani yapmış olduğu binalar, amelleri süslüdür. Bil kibabi kubbeler vel meadini minarelerle. Elleti temeyyezet an gayriha minel amairi an zake. An zake o dönemde. O dönemde diğer mimarilerden ayrılan kubbe ve minarelerle süslenmiştir. Beş şıkkı da olmaz. Dediğim gibi metni bulduk. Orada bir köprü geçmesi gerekiyor. Bir sebebi ittila'ihi alel amairil urubbiyeti ve selçukiyeti vel fununil muhtelifeti ve izhariha fi amairihi. Yabancı kelime yok. Hemen mana verelim. Avrupa Selçuklu mimarisini bilmesi sebebiyle çeşitli sanatlarıyla beraber ve bir de kendi sanatında bunu ortaya koymakla geçiyoruz. لِأَنَّهُ temekkene min. Temekkene min yapabilmek. İstata'a ile aynı.
Çünkü o yapabildi. Min binai ekberi adedin minel cevami'i vel cusuri fi fetrati Sultan Süleyman el Kanuni. Çünkü Mimar Sinan, sona geçelim. Kanuni Sultan Süleyman döneminde birçok cami ve cami'un cevami' gelir bu. Cisrun cusur, o da köprü. Birçok cami ve köprü yapma imkanına sahip oldu. Burada genel bir köprü yapma, cami yapma var. Bu da uygun değil. E şıkkına bakalım. لِأَنَّهُ تَمَكَّنَ fi ihdel hamalatil askeriye. Askeri operasyonların birisinde imkan buldu, yapabildi. Neyi? Min inşai cisrin, bir köprü yapımına muvaffak oldu. Fevga ahadil enhari, nehirlerden, nehrun enhar, nehir, nehirlerden birinin üzerine fi fetratin kasiratin cidden, oldukça kısa bir süre içerisinde. Görüyorsun arkadaşlar, metindeki yerini bulunca iş çok daha kolay oluyor. E şıkkı doğru. Evet arkadaşlar, böylece güzel bir şekilde metnimizi okuduk ve paragrafları çözmüş olduk. Şimdi